Ne var, ne oldu?
Sen neden hiç rahat durmuyorsun?
Sen mi soruyorsun bunu? Benim mekanımı havaya uçuran adam mı soruyor bunu?
Neden üzerine vazife olmayan işlere kalkışıyorsun sen? Sena'ya niye torba... Niye torba mal veriyorsun sen? Ha? Oğlum cevap ver hadi, mantıklı bir açıklama ne olur ya.
Bana bak bana. Delirme. Tamam. Sena yenge gelip istedi. Ki sormasaydım bunu da söylemezdim ben sana. Ama ben vermedim. Sana kim verdi diyorsa sen git ona bir daha sor. Yanlış duymuşsundur. Vermedim. İster inan ister inanma. Dur bir dakika dur. Hazır buraya kadar gelmişsin, ben de sana bir şey sorayım. Saadet'i kendi ellerimle evlendireceğim demişsin. Doğru mu bu?
Doğru. Dedim. Göreceksin.
Ben bir soda alıp geliyorum abi. Yamaç geldi. Vartolu'ya verdim mi diye sordu. Vartolu vermedim dedi.
Çok güzel. Aferin Remzi.
Bu dönüp dolaşıp bana gelmesin Emrah Bey.
Öyle bir şey olursa yangından ilk kurtarılacak sensin, merak etme. Ama ben bu insanları tanıyorsam zaten öyle bir şey olmayacak.
<laughs>